Başladık. Bu oyunu bilmeyenler yorumlara yazsın. Tomb of the Mask. Bir oynuyorlarsa bu eski bir oyundu. <coughs> Ben kaç gündür oynuyorum. 27. 57. bölüme başlamadan önce kanalıma abone olup like atman gerekiyor. Like atana kadar başladık arkadaşlar. Tüh, yandık arkadaşlar. Yandık. Bu bölümü yapamadık ama. Dur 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 dur.
Hepsi buradanın dört dörtlük fırsatlarına gir bak. 3 saatte bir yenilenen indirimlerle.
Arkadaşlar yandık ama tekrardan yapabiliriz. Arkadaşlar ama burası biraz zor. Nasıl ya? Neyse arkadaşlar. Dur dur. Arkadaşlar bu bölümü yapamıyoruz. O zaman şey oynayacağız. Bu şeyden kaçmaya çalışacağız. O şey bize gelince yakalanıyoruz. Mavi şeylere değmemeye çalışacağız. Bu oyunu bilmeyenler yorumlara yazsın lütfen. Zaman da durma. Aa, bitti. Tekrar yetişecek biraz.